Merhaba dostlar. Bugün Prometheus adlı filmi inceleyeceğiz. Filmin başlangıcında bizleri bu beyaz tenli ve kaslı abimiz karşılamakta. Şelalenin yanında duran abimiz bir sıvıyı fondipleyip kendisini nehre salıyor. Bir sonraki sahnede ise dünyaya dönüyoruz. Karşınızda Elizabeth ve Peter. Bu ikili eski medeniyetleri araştıran bilim insanları. Aynı insanlar İskoçya'da bir araştırma üzerinde çalışırken yeni bir keşifte bulunuyor. Mağaranın içerisinde göz gezdirmeye başladıkları sırada duvardaki resimler dikkatlerini çekiyor. Çünkü bu resimlerde farklı medeniyetlerin çizmiş olduğu aynı takım yıldızı yer almakta. Elizabeth birbirinden bu kadar uzakta olan farklı medeniyetlerin aynı takım yıldızını çizmesinin tek bir nedeni olduğunu düşünüyor. O da insanlığın yaratıcısının orada yaşaması. Bu düşünceye inanan bir multimilyarder yaratıcılarının bulunması için onlara gemi ve mürettebat sağlıyor. Daha sonra oluşturulan ekip hızlıca toparlanıp yola koyuluyor. Yolculuk uzun süreci için bütün ekip uyku kapsüllerindeydi. Onlara refakat etmesi için ise David abimiz ayarlanmıştı. Bu abimiz insansı bir robot. 2 yıl boyunca mürettebat uyurken o bisiklet sürdü, basketbol oynadı, yeni diller öğrendi. Hatta saçlarının dibini bile boyadı. 2 yılın sonunda artık istedikleri gezegene ulaşmışlardı. Bu yüzden David sırayla bütün mürettebatı uyandırmaya başladı. Bunlara sponsor olan abi kısa bir video hazırlamıştı. Ekip videoyu izledikten sonra gaza geldi ve hızlı bir şekilde gezegene giriş yaptılar. Daha gezegene gireli 2 dakika olmadan Peter abimiz aha da şurası diyerek uzay gemisi kaptanına dolmuş şoförü muamelesi yaptı. Kaptan ise gayet cool bir şekilde inişi gerçekleştirdi. Gezegendeki hava şartları normal bir insanın yaşayabileceği seviyede değildi. Ekip bu yüzden koruyucu giysiler giyip bulmuş oldukları yapıya doğru yola çıktılar. Yapıya yavaş bir şekilde giriş yapan ekip buranın bir tünel şeklinde olduğunu fark ettiler. Ekipten bir üye haritayı çıkartmak için cihazlarını havaya saldı ve bu sayede mevzu artık başlamıştı. Cihazlar tünelin içerisinde bir geçit buldu. Ekip geçitin yanına geldiğinde havanın artık solunabilir olduğunu fark etti. Bu yüzden herkes kasklarını çıkardı. Daha sonra vakit kaybetmeden geçitten aşağıya indiler. Biraz yürüdükten sonra bir hologram tünelin içerisinde koşturmaya başladı. İlk başta herkes korkmuştu. Daha sonra Elizabeth ve Peter hologramın arkasından koşturmaya başladı. Hologram bir giriş kapısının önünde durmuştu. Kapı hologramda görünen varlığın başını kopartmıştı. Varlığın ölüsü hala kapının önündeydi. Elizabeth yapmış olduğu incelemenin ardından varlığın 2000 yıl önce ölmüş olduğunu fark etti. İnsanlar ölmüş olan varlıkla oyalanırken o sırada robot kapının üzerindeki yazılara dokunarak kapıyı açmayı başardı. İçeride büyük bir salon bulunuyordu. Karşı duvarında ise aynı insan yüzüne benzeyen bir heykel vardı. Robotun dikkatini ise yerdeki vazolar çekmişti. Çünkü içerisindekinin organik bir madde olduğunu biliyordu. Daha sonra ekibe dışarıda büyük bir fırtınanın başlayacağı haberi geldi. Ekip vakit kaybetmeden bulmuş oldukları yaratığın başını da alarak uzay gemisine geri döndü. Gemiye girdikten kısa bir süre sonra hemen kafatasını incelemek için laboratuvara gittiler. İnceleme yaptıkları esnada kafatasına çok fazla elektrik verdikleri için kafatası bir anda patladı. Robot da eli boş dönmemişti. Çaktırmadan bir vazoyu yanına almayı başarmıştı.
Robot ekipten gizli bir şekilde şirketin çalışanlarıyla beraber vazonun içerisindeki çıkan maddeyi incelemeye başladılar. Daha sonra robot bu maddeyi bir insan üzerinde denemeye karar verdi. Çaktırmadan Peter'ın içeceğini o maddeden dökmüştü. Peter farkında olmadan içeceği tüketti ve odasına gitti. Odasında kız arkadaşı beklemekteydi. Biraz konuştuktan sonra o geceyi birlikte geçirdiler. Sabah uyanan ilk Peter'dı. Kendisini birazcık halsiz hissediyordu. Aynanın karşısına geçti. Gözlerinin etrafı kan çanağına dönmüştü. Bütün her şeye rağmen elini yüzünü yıkadı ve yola çıkmak için hazırlandı. Bu sefer kaptan da onlarla beraber gelmeye karar verdi. Yapının içerisinde bir şey dolaşıyordu. Onun ne olduğunu kendi gözleriyle görmek istedi. Daha sonra hep birlikte yapıya gittiler. Robot onları neyin beklediğini bilmekteydi. Bu yüzden farklı bir yol izleyerek yapının içerisinde dolaşmaya başladı. Bir sığınak bulmuştu. Bu sığınağın içerisinde insanları yok edebilecek yüzlerce yaratığın tohumu yer almaktaydı. İçeride birazcık daha gezdikten sonra farklı mekanlarında olduğunu keşfetti. Aslında yapının bir uzay gemisi olduğunu anladı. Kısa süre içerisinde içerideki cihazların nasıl çalışması gerektiğini öğrendi ve bu sayede evrenin sırlarını yavaş yavaş çözmeye başladı. O sırada Peter dışarıda rahatsızlanmaya başlamıştı. Arkadaşları durumunu fark ettiğinde uzay gemisine geri dönmeye karar verdiler. Robot ise içeride canlı bir uzaylı bulmuştu. Uyumakta olduğunu fark etti. Bu yüzden sesini çıkartmadan arkadaşlarının arasına geri döndü. Uzay gemisine geri vardıklarında adamın durumu iyice kötüye gitmişti. Firmanın yetkilisi onu uzay gemisine almak istemedi. Bu yüzden elindeki ateş silahı da kapıda duruyordu. Adam üzerine yürümeye başladığı anda onu ateşe verdi. Sevgilisinin yandığını gören kadın dayanamayıp bayıldı. Kadın kendisine geldiğinde bir sedyenin üzerindeydi. Robot yapmış olduğu incelemenin ardından karnında yabancı bir cisim olduğunu söyledi ve bunu sadece dünyada çıkarabileceklerini belirtti. Daha sonra onu uyutmak istedi. Kadın bunu anladığı anda yerinden kalkarak koşturmaya başladı. Çünkü karnındaki şeyi çıkarabilecek bir malzemenin içeride var olduğunu biliyordu. Makinenin yanına geldiğinde hemen içerisine girdi ve onu çalıştırdı. Makine genç kadının karnını kesip içerisindeki yaratığı dışarıya çıkartmıştı. Kadın dikişleri atıldığı gibi makineden çıktı ve yaratığı içeriye kapattı. Daha sonra yarasını bir bezle sardı ve üniformasını giydi. Yaratıkla yüzleşmek için yola çıkmaya hazırdı. Bütün ekip hazırlandı ve yapının içerisine girdiler. Robot kısa süre içerisinde uzaylıyı uyandırmayı başarmıştı. Ama uzaylı sinirli olacak ki robotun kafasını koparttı. Daha sonra patron da uzaylıya bir soru sormak istedi ama o da uzaylıdan nasibini almıştı. İçeriye giren ekipten sağ kalmayı başaran sadece Elizabeth'ti. Dışarıya kaçmanın bir yolunu bulmuştu. Hemen gemidekilere haber verdi. Gemideki yetkili kadın dünyaya dönmek istiyordu. Kaptana öyle emir verdi. Elizabeth ise uzaylıyı durdurmazlarsa bir dünyanın olmayacağını söyledi. Kaptan bunu duyunca görevli kadını kurtarma kapsülüne koyarak dışarıya fırlattı. Daha sonra mürettebatıyla beraber uzay gemisini kamikaze yaparak dünyayı kurtardı. Artık bu gezegende sadece Elizabeth kalmıştı. Tam her şeyin bittiğini düşünürken robot telsizden ona seslendi. Gezegendeki tek uzaylı gemisi bu değildi. Robotun yönlendirmesiyle beraber diğer uzaylı gemisini buldular.
Ve yaratıkların gelmiş olduğu yere, onların gezegenine doğru yola koyuldular. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler dileriz.